Merhaba herkese, haftalar. Ereğli günlük grafik. Ereğli geçen hafta yani son e, kale otuz iki idi Ereğli'de, onu bahsetmiştim. E, artık o da kırıldı. otuz bir lira kapanışını da aldık. <clears throat> Özür dilerim. Biraz sevimsizleşti. E, otuz bir lirada kapattı. Yani bu baktığınız zaman grafiğe iki yüz ortalamaya doğru gider mi acaba diye düşünüyorsunuz yirmi yedi buçuğa. E, dolayısıyla hani burada e, tabii otuz arada şey davranışsal alanımız, onu söyleyeyim. Yani davranışsal olarak destektir otuz lira seviyesi. O aklınızda olsun. E, otuzun altına da bu hafta takip edilebilir mesela. Artık otuzun altına kırılıyorsa ben burada kendi adıma söyleyeyim. E, iki yüz ortalamaya bakarım. iki yüz ortalamaya geliyor mu, değiyor mu? E, onu kovalamaya başlarım. Orası e, alım fırsatını oluşturmuştu çok uzun süredir Ereğli'de. E, dolayısıyla hani e, otuz ve yirmi yedi buçuk destekleri e, takip edilebilir sırasıyla. Artık yirmi yedi buçukta çözülmeye başlıyorsa tabii global olarak da bir resas-, resesyon fiyatlaması var. Hani bu istiyorsanız şeye sorun. E, hatta ben olsam uzun süre elimde tutacak olsam e, mutlaka bir e, demir sektörü, yani bu global anlamda da tabii sektörü tanıyan bir temel analizciye sorarım. Yani dünyadaki bu resesyon beklentisi emtia fiyatlarını nasıl etkiler? E, de-, demire olan talebi e, düşürür mü, düşürmez mi? Ki neticede ihracatçı firmalar e, bunlar, Ereğli hele. E, hani bunu da araştırmakta fayda var. Yani global bir resesyon riski varsa eğer, şimdi demircilerin durumu biraz daha değişebilir diye düşünüyorum ben. O, ama hani ben çok temel analizci değilim arkadaşlar. Tanımam etmem bilmem o kadar. Hani orta uzun vade olarak saklayacaksanız e, bir danışmanızda fayda var. Yani en azından e, uzmanı daha iyi yönlendirir, daha iyi ya da fikir verebilir size. Dolayısıyla durum bu yani otuz lira ve yirmi yedi buçuğu destek olarak takip etmeye devam edeceğiz. otuz altı buçukta e, yukarıda direncimiz geçemedik. Zaten orası satış alanını oluşturuyordu Ereğli'nin e, kısa vadede. Yani burada <clears throat> önce otuz üçün kırılması, otuz üçün üstünde kapanışların tekrar başlaması durumunda e, yukarıda da otuz altı buçuk direncini takip etmeye devam ederiz. Tabii biraz burada e, hacimlerde de ufak da tefek de olsa hani öyle çok büyük bir düşüş yok ama yine de bir miktar hacimlerde de çekilme var. Yani bir artık biraz kar realize oluyor burada. R S I otuz yedi iyi bir alan değil R S I açısından, e, satıcıların güçlü olduğu bir pozisyonu işaret ediyor. M A C D de zaten e, orada uzun süredir negatif. Hani negatif R S I M A C D de vardı. Bunu çok kez anlattım. Yani mesela işte ilk oluştuğunda çok önemli değildir. Ama bir destekler kırılmaya başlıyor. Mesela R S I ve M A C D'nin durumu şuradaki negatif bir momentuma işaret ediyorsa e, bu biliyorsunuz hani çok e, iyi bir şey değil. Bunların dışında arkadaşlar benim anlatabileceğim teknik açıdan bir şey yok. Ee, dediğim gibi orta uzun vadesi çok, e, temettü için biriktiren çok. O arkadaşlar bir temel analizciye e, şey yapar. Hani orada bir pozisyon değiştirmek istiyorsa bir temel analizciye danışmanında tekrar söyleyeyim bir fayda var. Herkese iyi haftalar.